Bizim zaten bu hayatta her zaman bir probleme ihtiyacımız var. Hayatın güllük gülistanlıksa, sen bütün elde etmek istediklerini elde ettiysen geriye bir tek ölüm kalıyor. Bunun zaten birçok örneği var. İşte çok zengin, başarılı insanlar odalarında kendilerini asmış bir şekilde bulunduklarında arkalarına bıraktıkları notta ne yazıyor? Her şeyi tattım bu hayatta, ölüm hariç. Ya senin bu hayatta her zaman zaten bir şeylerden eksik kalman gerekiyor. Bir şeyler için çalışıyor olman gerekiyor. Bütün şirketler kurulduklarında bir misyon bir de vizyon belirlerler, değil mi? Vizyon her zaman çok uç bir şey olur. Yani elde edilemeyecek bir şey olur. Bizim hayatımızda da bu şekilde bir vizyona ihtiyacımız var. Senin varlığından çok daha üstün bir amaç. Biz şu anda bütün insanlık tarihindeki en rahat, teknolojik olarak en ileri seviyede olan dönemde yaşıyoruz, değil mi? Ona rağmen intihar oranları en yüksek. Bunun sebebi ne? İstediğimiz her şeyi aslında elde etmiş olmamız. Hayatımızdaki zorlukları kendi elimizle gün geçtikçe, yıl geçtikçe azaltmamız. Biz bu dünyaya yatmaya gelmedik ki. Yani bütün sorunlarımızı çözdük. Yiyelim, içelim, sikişelim. Tamam. Yani hani hayvan mıyız biz? Hiç mi bizim bir amacımız yok? Tamamıyla bencilce kişisel zevklerini tatmin etmek için bir hayat kovaladığın zaman eninde sonunda tökezleyeceksin, mutsuz olacaksın. Etrafındaki insanları kaybedeceksin.